Hocam şimdi şöyle bir oyun oynayacağız. Bir topların üzerinde sorular yazıyor cevaplarıyla beraber. Bakma benim topuma.
Sen de benimkine bakma o zaman abi.
Cevaplara kopya çekmek yok. Birbirimize soracağız. Sorunun cevabını bilirsek bir adım çembere yaklaşık yaklaşıp şut deneyeceğiz. Ee, bakalım ben paslandığımı düşünüyorum ama yine de sana rakip olup, olabilirim gibi geliyor.
Sen eski şütörlerden olduğun için benim şansım yine yenerim ama e, evet yine bir şey yaşarız yani.
Zor olur diyorsun. Tabii soru cevaptaki performansımız da önemli.
Evet, evet, evet.
Keyifli bir yarışma olacak beyler bayanlar. Bekliyoruz şimdi. Ben sana sorayım ilk.
Sor abi.
İlk soru kolay bir soru Mehmetciğim.
<laughs> Buyurun.
A milli basketbol takımımızın iki bin on yılında hangi ülkeye yenerek yarı finale çıktı?
Kerem Tunçer abi, Sırbistan. Doğru mu peki?
Bir adım. Do
Bir adım at.
Ben zıplayamam ama sen artık...
Baba buradan kim sokuyor ki ya?
Hiç fena değil hocam. Yalnız o mikrofon seni zorlayacak, ben sana söyleyeyim.
Evet, bunun ne yapabiliriz?
Onu bilerek gevşek yerleştiriyoruz ki şey olsun diye, biraz handikap olsun abi.
Tamam. <clears throat>
Şöyle kolay bir şey sorarsan çok zorlama.
Çok basit. Hidayet abimizin N B A'de forma giydiği ilk takım.
Sacramento Kings.
Teşekkürler.
Oh! Fenerbahçe'den en son N B A'ye giden iki oyuncu.
Bogdanovic.
Bir tanesini bilsen de olur. En son.
Brad Wanamaker gitti de James Nunnally de gitti hatta. Değil mi?
ikide iki. Hocam büyük bir adım hakkım var. Üçlüye geldin sen, oradan zaten onda on atarsın.
Evet.
Euro Cup'ta şampiyon olan Türk takımlar.
Euro Cup'ta şampiyon olan Türk takımlar. Ee, Galatasaray. Beşik, e, Beşiktaş değil.
Geçen sene.
Darüşşafaka.
Teşekkürler. İki takımdı.
O kadar mı?
Evet.
Beşiktaş'a Euro Challenge.
Yemin et bir sıfır. Üçlükten attı abi, orada kalması lazım.
Evet, üçlükte kaldım.
Teşekkürler.
Evet hocam. Yine sana seni zorlamayacak bir soru.
Siz bir tek
Mehmet Okur hangi N B A takımında oynarken All-Star seçildi?
Utah.
Bravo. Artık turnikeye git bence ya.
<laughs> Aynen öyle yapmayı planlıyorum da.
Sonunda sayıyı buldu hocam.
Yine basit. Ee, Euroleague'de en genç Final Four M V P'si. En genç.
En genç final Luka Doncic.
Sen seviyorsun Luka'yı.
Ah! Evet hocam, bir soru daha geldi. Onu da sorduk. N B A'de oynayan ilk Türk. Soyadından yola çıkarak gidebiliriz.
Oo, çok şey verdim. Mirsad abi, Mirsad Türkçen.
<laughs> Evet. Ufak bir hatırlatma yaptı. Hocam ikinci basketini buldu. Sor abi. Bir turnike de ben atayım.
Bulursam.
Sor. Sor. Isındım.
Türkiye Basketbol Ligi'nde
Zor soru.
değil değil. Fenerbahçe'den önce şampiyon olan takımın koçu kimdir?
Fenerbahçe'den önce. Ufuk Sarıca.
Bravo.
Doğru.
Paslanmışız ya.
İyisin iyi. Şu an oyna.
Devam mı?
Şu an oynasan.
Nereye gideceğiz abi? Buradan gidecek yer yolda kalmadı. Bir soru daha soruyorum.
Şu an şu an oynasan kimleri silersin şu sahadan?
Vallahi sıfır diz verseler oynarım da diz yok. Çok kazık bir soru sorayım mı?
Sor. Ama ipucu da ver.
Boston, geçen sezon Boston Celtics'te ilk maçta sakatlanıp sezonu kapatan yıldız.
Irving mi?
Yani ben hiç bilmiyorum. Ben burada cevabı yazmasa ben de bilmem ama şurada köşede bir cevap yazıyor. Gordon Hayward.
Haywood. Haywood.
Hayward.
Bildim sayılıyor mu? Sayılmıyor ya.
Yarım adım geriye gidebilirsin ceza olarak.
Atıyor muyum yine?
<laughs> Yarım adım. Tamam hadi.
Zaten soru kalmadı. Ha. Yine basit. Hadi Türkiye Ligi, Türkiye'yi söyleyeyim sana. Koraç Kupası'nı kazanan Efes. Hatırlıyoruz. İki yabancı oyuncusunu söyler misin?
Koraç Kupası'ndan iki yabancı oyuncusu ee, Naumoski, Conrad McRae.
Teşekkürler.
Bir adım daha attım ve
Ama üç iki olur. Ben kazandım. Teşekkürler. <laughs> Kaybedemem abi. Olmaz öyle şey.
<laughs> olmaz, kaybedemez abi.